Arkadaşlar hepinize selamlar. Bugün Ankara'dayız. Ahmet Hakan Beyazkaya, kuzenim oluyor kendisi. Onun yanına geldim. Bugün tarih üç Ağustos iki bin yirmi dört saat on üç yirmi sekiz. Ankara'da öğrencilik nasıl? Ahmet Hakan beş yıllık deneyimini aktaracak şimdi bizlere. Evet Ahmet, söz sende.
Sevgili arkadaşlar, herkese merhaba.
Bu arada Ulus'tayız arkadaşlar. Ee, birinci meclisi gezdik. Şu arkada ikinci meclis var. Şöyle bir meydanı var. Söz sende tekrar.
Şimdi arkadaşlar, Ankara öncelikle sevenin çok sevdiği, sevmeyenin ise buradan kaçmak için çabaladığı, bütün hayatını bu çabayla geçirdiği bir şehir. Ankara bence tam bir öğrenci şehri. Türkiye'de öğrenci olmak memleketin her tarafında zor. Ankara'da da zor. Yaşam standartları çok zor ama tam bir öğrenci şehri burası. Kültürel aktiviteler olsun, müzeler. Yani müze mesela biraz önce birinci meclis ve ikinci meclisten çıktık. Şimdi Medeniyetler Müzesi'ne.
Bu arada burası birinci meclisin girişi.
Yani kültürel birikim olarak sizi tam anlamıyla besleyecek bir şehir. Ankara'da okumak genel olarak tüm bölümleri kapsayacak şekilde her anlamda zevk alacağınız bir şehir. Bunun yanı sıra yeme içme olsun çok çeşitli. Her bütçeye uygun çeşitler var. Şurası şu an mesela İş Bankası Müzesi. Çok güzel bir müzedir ve buradan aşağıya kadar İşte P T T var, Ziraat Bankası var. Buraya geldiğiniz zaman öğrenci olarak K Y K'da kalabilirsiniz, üniversitenin yurdunda kalabilirsiniz, evde eve de çıkabilirsiniz.
K Y K'lar nerede peki Ahmet?
K Y K'lar şöyle göstereyim. Ee, Ankara'da çok fazla K Y K var yine.
Yürüyelim mi?
Ee, aynen yürüyelim o tarafa doğru. Şu tarafta ileride iki tane K Y K karşılıklı. Biri Hacı Bayram Veli K Y K yurdu, diğeri de Yunus Emre K Y K yurdu. E, bu K Y K'lar şu an pavyonların içerisinde.
<laughs>
Ee, <laughs> yani sağlı sollu hani müze burada, evet İş Bankası Kültür Müzesi burada. Burada şeyler var ama böyle pavyon.
Pavyon Caddesi arkadaşlar. Ben bir keresinde M S Ü mülakatlarına gelmiştim. Burada bir yurtta kaldım tam bu cadde üzerinde. Gece bitmiyor. Gece saat bir, iki, üç, dört, beş, altı sabahlar yani. Polis baskınları, eğlenceler.
Şöyle. Tam bu noktanın hayatı akşam başlar. Gün içerisinde sadece yol geçen hanıdır, öyle söyleyeyim. Akşam burası çok renkli olur. Çok kavga, gürültü, pislik akar buralarda zaman zaman. Onun da böyle eğer bu K Y K'lar çıkarsa, Yunus Emre ya da Hacı Bayram Veli çıkarsa çok bunun sancısını çekeceksiniz. Ben çok çektim.
Şurası mı Hacı Bayram Veli oluyor?
Aha bak şu, şu bina aynen.
Şu. Bu bina.
Oradaki beyaz bina Hacı Bayram Veli.
Tam şu taraftaki de diğeri.
Onun hemen sağ çaprazında Yunus Emre var.
Tamam. Ben Yunus Emre'de kalmıştım bu arada.
Eee... Onların hepsi otel dönmesi olduğu için onun sancısını da çekiyorsun. Yani yan tarafında oteller var. Hani geceleri ben duymadım çünkü benim yola bakıyordu. Benim sağ ve soldaki odalarım da yurt odasıydı. Ama öteki otelle dip dibe olanlar duvarların ince olmasından dolayı geceleri kadın sesi duyduğundan şikayet ediyorlar. Ben hiç duymadım ama duyuyorsun. Çünkü burası Ulus.
Hmm. <laughs> Peki iki tane mi K Y K yurdu var?
<laughs> Böyle.
Başka var mı?
Ee, orada bir tane daha var. İleride var ya, Ankara'da çok var. İleride dış kapıda kız yurdu var, K Y K, kız K Y K. Ankara Üniversitesi'ne bağlı Veteriner Fakültesi'nde Yıldırım Beyazıt erkek öğrenci ve kız öğrenci evi var. İmkanınız varsa mesela Ankara Üniversitesi'ni tercih ettiniz ve Ankara Üniversitesi'ne geldiniz. Yıldırım Beyazıt erkek öğrenci veya kız öğrenci evinde kalmak için görüşün. Dilekçenizi verin. En azından dilekçe vererek sıraya girin. Gerçekten imkanları çok güzeldir. Gölbaşı'nda K Y K var. Orası uzak. Ora olsun istemem. Usul orada ranza sistemi. Yani yine tercih etmem, tavsiye de etmem. Yani orası çıkarsa okulunuz da atıyorum Sıhhiye'deyse ya da Tandoğan'daysa oradaki tüm arkadaşlarım dört yılı bitirene kadar sürekli şikayet ettiler. Ben Ankara Üniversitesi Dil ve Tarih Coğrafya Fakültesi'nde Türk Dili Edebiyatı bölümünü okudum. Severek okudum. Çok da başarı elde ettim bu alanda. Ben otuz binle girdim bölüme. Buraya geliyorsunuz, okuyorsunuz. Network her şeydir Ankara'da ve bunu sağlıyorsunuz. Ankara bu yüzden öğrenci şehridir. Kültürel aktiviteler bir yana, yemek falan bir yana, size network'ü sağlayacağı için.
Evet.
Yani network şu an işin en temel şeyidir.
Bu tabii ki bütün bölümler için geçerli arkadaşlar.
Kesinlikle.
Yani siz okuduğunuz bölüm iyi veya kötü, Türkiye'de popüler veya değil, siz olabildiğinin en iyisini oynamanız lazım. Yemek fiyatları listelenmiş menü şeklinde.
Mesela alternatif. Asker yakını olduğu için ben de Sıhhiye, Sıhhiye'de direkt orada ev var.
Ya senin ekstra avantajın var.
Asker yakınları da bu şehri tercih edecekler.
Evet.
Ee, Sıhhiye'de mesela şehrin ortasında şehirden soyutlanmış bir ordu evi var. Biraz yaşlıların mekanı var. Çok severim hepsini.
Ama böyle bir giriş imkanı varsa niye değerlendirilmesin?
Yeme içme imkanları çok güzel. Sadece sabah kahvaltısı, ben iki bin on sekizde geldim. Aynı menüydü. Şu an iki bin yirmi dört aynı menü sabah kahvaltısı. Ama onun dışında güzel.
K Y K yurt yemekleri nasıl?
Ya K Y K
Mesela ben kendi adıma konuşayım. Kırklareli'nde ortalamaydı. Hatta bazen ortalamanın altındaydı. Çoğu kimse yiyemiyor. Mecbur sen yiyorsun öyle böyle veya yadırgamıyorsan yiyorsun.
K Y
Ama bizim oranın lezzeti o kadar iyi değildi.
K Y K memleketin her tarafında aynı. Devlet maalesef buna el atmıyor. El atması lazım. K Y K yemekleri berbat. Hacı Bayram Veli'de kaldım, çok kötüydü. Gölbaşı'nda kalan yine aynı şeyi söylüyor. Yine çok kötü diyor. Alternatif bir şeyler yapılmadığı için mecbur kalıyorsun ve şartlara alışıyorsun. Şartlara alışınca iyi geliyor ya da daha kötü bir yerden geldiğinde elbette K Y K yemekleri bile sana çok güzel gelecek.
Peki küçük şehirden biri buraya gelse tutunabilir mi?
Ben Malatya'dan buraya geldim. Malatya küçük.
Buraya göre küçük bir şehir.
Bu karakter meselesi. Videonun başında şeyi söyledim. Hani seven çok sever, sevmeyen buradan kaçmak için çabalar. Bocalamazsınız. Şehre çok çabuk alışırsınız. Şehir düzeni inanılmaz güzeldir. Hele İstanbul'dan buraya gelenler biraz şehrin hakkını verdikleri zaman buradaki düzene, buradaki o genel hatlarıyla algıya falan çok çabuk böyle adapte olup buranın hayranı oluyorlar. Başka birileri de gelmişti. Hani böyle ya şey demişti mesela, hani ne kadar düzenli bir şehir, hiç kimse kimseye böyle kornaya basmıyor falan, hani öyle bir şehir. Ama tabii yok mu sıkıntı? Çok büyük sıkıntılar var. Ama küçük şehirden buraya gelince şehrin hakkını verdiğinizde adapte oluyorsunuz. Çok da beğeniyorsunuz.
Peki sen Ankara Üniversitesi'nde okuyorsun. Memnun musun üniversiteden?
Üniversiteden mezun oldum. Ben kendime gerekli şartları oluşturdum. Memnun olacağım konuma, duruma getirdim.
Ahmet, biz otobüslerden bahset. Öncelikle akbil ne kadar, öğrenci akbili tam ne kadar? Kredi kartı geçiyor mu geçmiyor mu? İlk gelecek öğrenciler için hani kart çıkartmamışlar, zorlanmasınlar. Ve otobüsler doluluk, yoğunluk oranları yurtlardan okullara ortalama süre ne kadar? Sabah saatleri yoğun mu? Öğlen saatleri mi yoğun? Hangi saatler yoğun? Veya bulundukları mevkilere göre otobüs durumları nasıl oluyor? Toplu taşımalar diyeyim. Metro falan da var çünkü burada.
Talha o kadar sordu ki yani hangi soruya cevap <laughs> vereceğimi bilemedim.
Sen bir, o zaman şöylece sorayım. Sen bir öğrencisin. Yurttan çıktın, okula gideceksin. Nasıl gidiyorsun? Bana bir gün okula gidiş serüvenlerini anlat işte. Yaşadığın zorluklar ve kolaylıklar. Öyle.
Ankara'nın ulaşım imkanları gerçekten muazzam güzel. Ha, belli konumlar var. Mesela ben şu an eve çıktım. Çıktığım ev iki yüz üç yüz elli dört gidiyor ve günün özellikle memur çıkış saatleri, okula giriş saatleri saat sekiz, yedi buçuktan başlıyor, saat dokuz buçuğa kadar sabah çok yoğun. Akşam da beş buçuk altı gibi başlıyor. Saat sekize kadar inanılmaz, sekiz buçuğa kadar inanılmaz yoğun bir otobüs. Ve bazen sabah mesela otobüsler gelip seni almıyor, gidiyorlar falan, öyle çok oluyor. Ama genel olarak öteki hatlar için gerçekten çok güzel. Bir de Ankara'nın şöyle güzel bir imkanı var. Raylı sistemleri güzel. Ankara'yı var, treni var, banliyö tren ve metrosu var. Metro iki hat, hem Keçiören metrosu hem de işte Çayyolu ve O S B metrosu. Öğrenci şehri derken aslında bir bakıma bunu da kastettim çünkü ulaşım imkanları güzel. Ekstrem bölgeler dışında, yani mesela Keçiören'in o bahsettiğim iki yüz üç yüz elli dört kısmı ya da Gölbaşı kısmı. Bunun otobüs hatları problemli ama genel olarak şehir içerisinde çok güzel. Bir de şöyle bir durum var. Ankara'da hangi otobüse binersen bin neredeyse seni Kızılay'a götürüyor. E kaybolma imkanın yok zaten. Otobüsler yoğun olduğu zamanlar çok oluyor ama hani bu hatlara göre değişiyor. Bu konuda da öğrenci şehri.
Arkadaşlar şu anda Ulucanlar'dayız. Ulucanlar cezaevine gidiyoruz. Ben buraya Ahmet Hakan'ı ziyarete geldim. Videonun başında da söylediğim gibi kuzenim kendisi. Burada öğrenciydi. Öğrencilik hayatı bitti. Şurada çok şatafatlı bir Ziraat Bankası. Öğrencilik hayatı bitti. Şu an iş hayatına atıldı. Biz burada şu an hem işte tarihi yerleri geziyoruz, hem müze tarzı yerleri geziyoruz. Kendisi biraz şehrin belediyeciliklerinden bahsedecek. Burada belediye nasıl? Ahmet, memnun musun?
Belediyecilik şöyle, ben iki bin on sekizde buraya geldim. O zaman başka bir belediye vardı. Ya açıkçası şöyle, belediyeler şehirlere ciddi anlamda hizmet etmeli. Şehirler belediyelere hizmet etmemeli. Ankara'da belediyecilik şu an gerçekten çok güzel. Belediye başkanının talepte bulunduğunda şey hattı var, yüz elli üç sanırım. Talepte bulunduğunda öğrenciye yardım yapıyor işte, ne bileyim hani böyle asgari ücret diye yardım yapıyor. Hem maddi olarak hem de yeme içme bağlamında yardım yapıyor. Çok güzel. Mesela biz öğrenci evine geçtikten sonra K Y K'dan geçmiştim ben. O da arkadaşım Alihan var.
Alihan kendisi belediyeyi arayıp başvuruda bulunmuştu. Belediye ertesi gün bir kutu erzak yollamıştı ve biz o erzağı bir sene boyunca kullandık. Öğrenci evinde olduğumuz için o erzak normalde iki ayda bitecek bir erzak ama bir belediyenin esasında bunu yapması lazım. Talha bu arada <laughs> Ee, hani böyle halka gerçekten değer veren bir belediye ve bir şikayette bulunduğunda mesela şu an hani sağda solda böyle yapımı devam eden e, alanlar falan var.
Su içeceğim arkadaşlar. Sen konuş Ahmet.
Bu aslında belediyelerin halka değer verdiğini gösterir. Particilik değil bu yapacağım. Mansur Yavaş gerçekten bu şehre çok bile yani o kadar büyük çalıştı. Ben bir öğrenci olarak bunu gördüm. iki bin on dokuzdan beri de bunu tecrübe ediyorum.
Evet arkadaşlar, şimdi de kiralardan bahsedelim. Ev kiraları, bir öğrenci eve çıkabilir mi? Çıkarsa ne kadar para harcaması gerekir? Ev şartları, kiralar, faturalar. Biraz ondan bahset Ahmet.
Kiralar şöyle, ben çalıştığım için işte hani eve çıkabildim. Maddi durumunuz iyi ise zaten hani memleketin her tarafında bunu aynı ile yaşarsınız ama kiralar çok. Mesela on iki on üç bin liralık evlere baktım. Evler böyle yapılı değil, işte bataklık gibi banyoları var, yani çok kötü ve on iki on üç bin lira istiyorlar merkezi yerlere yakın olanlar. Şöyle yapmanız lazım. Mesela buraya geldiniz, yurda çıktınız ilk etapta. Gidin yaşamak istediğiniz semte birebir görüşün. Emlakçılarla şey yapın ama maalesef onlar da bir kira bedeli istiyorlar, bir depozito istiyorlar. Atıyorum kira on bin lira, on bin lira depozito istiyorlar, on bin lira e, önden bir kira istiyorlar ve emlakçıya da aynı oranda on bin lira da veriyorsun, otuz bin lira senden alıyorlar. Yani korkunç ama eğer maddi durumunuz iyiyse çıkılabilir. İyi değilse zorlamayın, yurtla devam edin çünkü ülke şartları artık buna hiçbir şekilde müsait değil maalesef.
Bu sene ben Kırklareli'de mesela yurtta kalıyordum. Yurdun şartları on numara, beş yüz on lira ödüyordum. Önceki videolarımı izleyen varsa oradan görebilirler. Yurt tanıtımı falan da yapmıştım. Yurtları da görebilirler. Ben beşinci tip bir K Y K'da kalıyordum. beş yüz on liraya aylık otuz iki gigabayt internet kotası var. İstediğin zaman sıcak su imkanı var. İstediğin gibi duş al. yedi yirmi dört suyun altında yatabilirsin yani. Elektrik imkanın, doğalgaz mesela bizim yurt on numara ısınıyordu. Biz hatta shortla, atletle falan dolanıyorduk yani yurdun içerisinde. beş yüz on liraya kral gibi yaşıyorduk. Yemeklerini beğenmiyorduk. O da hadi onun tuzu biberi olsun ama yani beş yüz on liraya yaşanabilecek max mükemmel hayatı yaşıyorduk yani evde imkanı yok böyle bir yaşantının. Benim size tavsiyem yurtta kalmanız ama siz bilirsiniz kesinlikle.
Burada ben şunu söylemek istiyorum. Yurtlar çeşit çeşit yurtlar. Sınıf sınıf birinci derece, ikinci derece, üç, dört falan vardı. Talha'nınki iyi bir derece. Yani iki odası var. Yurtlarda hani sıcak or, sıcak su, şu bu falan hani tamam yerinde ama yeme içme problem oluyor. Bir de sıkışık olması işte hani bir odada Talha'nın mesela yine dört kişi, üç kişilik odalar falan vardı ama çoğunlukla dört, altı, sekiz şeklinde gidiyor. Bu problem Ankara Üniversitesi'nin yurdu mesela yemek çıkarmıyorlar. Yemek mevzusu da öyle. Hani bir öğrencinin üniversiteye geldiğinde barınma, Yeme içme en önemli olayıdır.
Peki buradaki çalışma şartları, çalışma imkanları, iş imkanları, mesela dışarıdan biri gelse çok rahat iş bulabilir mi veya ne tarz işlerde genelde çalışıyor öğrenciler?
Ya şöyle, çok rahat iş bulunabilir ama eğer çalışırsanız ders çalışamaz. Yurttan mesela bir arkadaşım vardı, çalışıyordu. Adam mesela gidiyor, çalışıyor, geliyor, yatıyor. Gidiyor, çalışıyor, geliyor, yatıyor. Dönemler uzuyor, ders yılları uzuyor, işte derslerinden sürekli kalıyor. O çocuk da ben hiç onun ne okuduğunu bilmiyorum mesela ama ne çalıştığını biliyordum. Çalışanların çoğu öyle. Hiçbir şekilde derse kendinizi adapte edemezsiniz. Çalışacaksanız burada iki üç gün çalışın. Ya şöyle çalışın bence. Mesela derslerinizi ayarlayabilirsiniz.
Ders saatlerinizin olmadığı.
Aynen, saatleriniz olmalı. Atıyorum işte pazar, pazartesi, salı çalışın. Cumartesi gününüz kalsın ve dinlenin o gün. Diğer günleri de bilemiyorum hani. Ama dediğim gibi eğer imkanınız varsa çalışmadan ayarlamaya çalışın çünkü zor.
Evet arkadaşlar, bugün dört Ağustos iki bin yirmi dört Pazar, saatlerimiz bir buçuğu biraz geçti. Aklımıza yine birkaç tane daha başlık geldi. Şimdi Ahmet Hakan, öğrenciler Ankara'ya geldiğinde nerelerde takılırlar? Genel öğrenci mekanları nereler? Yeme, içme, kafesi olsun veya ne bileyim sosyal aktivite etkinlikleri olsun.
Öğrenciler Bahçeli dediğimiz alanda çok takılır. Tunalı'da takılır. Yani buralar böyle hem lüks hem fiyat performans yerler de var tabii. Kızılay'da Sakarya Caddesi, işte Kızılay'ın o civarda zaten e, buna müsait. Kızılay aslında esas yerdir de.
Burada halk kütüphaneleri yoğun mu, ne kadar var ve okul kütüphaneleri nasıl? Sınav zamanları doluluk, yoğunluk oranları nasıl oluyor?
Ya o şey, üniversitelerin kütüphaneleri güzel. Dil tarihin gerçekten olağanüstü güzel bir kütüphanesi var. Halil İnalcık kütüphanesi falan. Üniversitelerin, en azından Ankara Üniversitesi nezdinde söyleyebilirim. Kütüphaneler güzel, hem kitap bağlamında hem de ders çalışma bağlamında güzel. Halk kütüphaneleri, işte Milli Kütüphane var, Millet Kütüphanesi var, Adnan Ötüken falan var. Hani böyle özeller de var yine. Ee,
Sınav zamanları, vize final zamanları yoğunluk durumu nasıl oluyor?
çok yok.
Yer bulamayıp gidenler olduğu oluyor mu?
Ya şöyle, ben mesela hani Millet Kütüphanesi'ne sadece bir defa gittim. Millet Kütüphanesi verimsiz bu konuda. Yani evet, güzel bir şeyi var, çalışma alanları çok güzel ama Milli Kütüphane kadar işlevsel değil. Milli Kütüphane'de yer bulabilirsin. Vize zamanı da bulabilirsin, final zamanı da bulabilirsin ama ben Millet Kütüphanesi'ne gittiğimde vize veya final haftası da değildi. Y K S süreci de değildi. Ama yer bulamadım. Öğlene doğru da gitmiştim. Yani yine hani o kadar geç de gitmedim. Hani öğleden sonra olsa tabii anlarım da. İşlevsellik konusunda Millet Kütüphanesi sıkıntılı ama hani güzel bir kütüphane mi? Evet öyle. Adnan Ötüken Kütüphanesi var Kızılay'da, güzel. Ama tabii üniversitelerin zaten Kendi kütüphaneleri bunu karşılıyor, öyle söyleyeyim.
Öğrenci kulüpleri nasıl peki Ahmet? Şu an mesela aktif olan sizin okulda hangi kulüpler var ve bu kulüplerin faaliyetleri neler? Mesela öğrencilere tavsiye eder misin? Ben şimdi Kırklareli'de sadece kulüplere üye olarak sosyallik var. Çünkü küçük bir yer olduğu için bütün sosyalleşmeyi o kulüplerde yapabiliyorsun. Buradaki kulüp faaliyetleri nasıl? Kulüp çalışmaları nasıl?
Öğrenci kulüpleri herhalde topluluklardan bahsediyorsun. Ankara Üniversitesi'nin topluluk anlayışı iyidir.
Mesela sana şöyle söyleyeyim. Bizim Kırklareli Üniversitesi'nde tiyatro kulübü var, doğa sporları, dağcılık kulübü var, işte Kızılay, Yeşilay kulüpleri var. Ben üyesi olduğum kulüplerden bahsettim şu an isim olarak ama her bölümün muhakkak kulübü oluyor. Mesela fizyoterapi okuyan arkadaşım var. Onların da F T R diye bir kulübü oluyor. Mesela orada da fizyoterapi ile alakalı ne bileyim aktiviteler, etkinlikler yapılıyor.
Burada da çok yoğun bir şekilde var. Bizim Ankara Üniversitesi nezdinde söyleyeyim. Hem kulüpler var hem topluluklar var. Bizim bölümde hani o şu an yok. Bizim bölüm biraz hani bu konuda geri kaldı. Ama genel olarak Ankara Üniversitesi'nin tüm bölümlerinde, tüm birimlerinde topluluk ve kulüp olayı çok ciddi var. Topluluğa destekler de var. Çünkü hani onun reklamını yapıyorlar, onu ondan bir kaynak elde ediyorlar. Her anlamda topluluk olayı ve kulüp olayı güzel. Sizi destekler, sosyalleşmeyi destekler. Eğlenirsiniz, seversiniz. Zaten hani kimi insanlar ya herkes ders odaklı mı, herkes tiyatro, bale odaklı mı değil. Topluluk odaklı olan büyük bir kitle var zaten. Gidilebilir, sosyalleşilebilir, güzel etkinlikler yapılabilir. Yani Ankara Üniversitesi nezdinde söyleyeyim, sizi bağlar.
Şu an Anıtkabir'i görmeye, ziyarete gidiyoruz arkadaşlar. Ama şimdi burada Bahçeli'den falan bahsettik, iyi öğrencilerin sürekli takıldığı yerlere. Burada eğlence yerleri nerede, ne, neler yani insanlar ne yapıyor eğlenmek için? Konserler olsun, sosyal etkinlik, aktiviteler olsun, faaliyetler olsun. Yani bir öğrenci buraya geldiği zaman nasıl eğlenir, nasıl vakit geçirir? Burada nasıl sosyalleşiyor insanlar?
Şöyle, Ankara büyük şehir sonuçta ve gerçekten bu konuda güzel bir şeyi var Ankara'nın. Ankara çok fazla konser yapıyor. Yani büyük şehir olmanın avantajlarını kullanıyor. Hem de öğrenciler bu avantajlardan gayet güzel de faydalanıyor. Ankara Büyükşehir Belediyesi bu noktada gerçekten öğrenci ve insan odaklı davranıyor. Konser konusunda sizi her türlü doyuracak Ankara. Yani böyle patlayacaksınız konserlerden. Çünkü onun dışında üniversiteler de şenlik yapıyor mu? Yapıyor. Ama Ankara Üniversitesi maalesef bu noktada üzücü. Ama Gazi Üniversitesi, Hacettepe, Başkent falan güzel bu konuda. Konser ve eğlence konusunda sizi besleyecek.
Öğrenci festivalleri de yapılıyordur muhakkak.
Yapılıyor işte, biz Bahar Şenliği adı altında bunu yapıyoruz. Ankara Büyükşehir Belediyesi de bu konuda gerçekten ciddi bir katkıda bulunuyor.
Öğrenci burada nasıl besleniyor? Mesela ortalama bir öğrenci gelse hani burada ne yer, ne içer, nerelerde yer ya da içer. Aspava zaten meşhur ama Aspava biz dün gittik arkadaşlar. Hani ayda bir kere uğranabilecek bir yer. Bütçe durumunuza göre değişkenlik gösterir o. Onun dışında mesela öğrenci genelde nasıl beslenir?
Büyük şehrin imkanı bu konuda da geniştir. Her türlü bütçeye uygun yemek Yiyebilirsin. Gidersin Ulus'ta hani ya da Kızılay'da da var. Her tarafta böyle en düşük, en dip seviyede yemek de yersin. Gidersin en lüks yerde yemek de yersin. Aspava verilen parayı hak ediyor ama yılda bir defa yapılacak durumda. Her bütçeye uygun çok güzel yiyebileceğiniz yemekler var. Ucuz olmasına rağmen böyle salaş olup da hem karnı doyuracak hem böyle iyi de hissettirecek yemekler de var. En lüksünü de yersin ama sizi memnun eder. Böyle birçok sizi besleyecek mekanlar var.
Ankara büyük bir şehir malum ve ülkenin orta noktasında dört bir yandan buraya insan gelecek. Mesela atıyorum İstanbul'dan gelecekler için söyleyeyim, illa uçağı kullanan, hızlı treni kullanan ve otobüsü kullanan olacak. Türkiye'nin diğer noktalarından uçakla gelen olur, tren imkanı olmaz veya trenle gelen olur veya hiçbir imkan olmaz, otobüsle gelen olur. Otogar nerede? Tren garı. Havalimanı nerede?
Tepeden başlayayım. Havaalanı şehirden biraz uzak normal ama e, şehir merkezine en fazla kırk dakika diyebiliyorum. Hani otuz dakikada falan şehir merkezine ulaştırıyor. Ama şöyle hani ben nicedir uçağa binip de gelmediğim için yani fiyatlar korkunç pahalı. Onu en başında söylemek gerekir. Malatya Ankara arası. Ben Malatyalıyım. En son baktığımda fiyatı dokuz yüz liraydı. Otobüs bileti. Uçak bileti değil. Ben iki bin on sekizde buraya yüz beş lirayla uçakla geliyordum. yüz beş lirayla da gidiyordum. Belko Air otobüsleri var. O geçiyor. Dolu dolu orası zaten. Artı Egolar var. yetmiş beş lira diye biliyorum. Hani biraz ya pahalı diyeceğim de pahalı zaten ama hani ülkenin şartları artık böyle. Otobüse geçeyim. Otobüs güzel. AŞTİ şehre yakın yani AŞTİ'den Kızılay'a on beş dakikada geliyorsun. AŞTİ'nin şöyle bir güzelliği var. Şimdi AŞTİ'den indiğinizde gideceğiniz yere ücretsiz servisler var. AŞTİ'den çıkıyorsunuz. Alt katta ücretsiz servisler dizili orada. Hani Kızılay, Keçiören, nereye gidecekseniz hepsi mutlaka vardır. O şekilde ücretsiz servise binersiniz. Ücretsiz servislere binip şehrin işte muhtelif yerlerine dağılıyorsunuz. Ha bu mu sadece? Hayır. Ücretsiz servislerin hemen dibinde taksiler var. Taksiden de ziyade AŞTİ'den daha çıkmadan metroya gidebiliyorsunuz. Metro Ankaray var orada. Ankara'yla Kızılay'a geliyorsunuz. Kızılay'daki metroyla hani Ankara'nın her tarafına zaten dağılabilirsiniz. Bu konuda ya Ankara'nın ulaşım konusunda hiçbir problemi yok. Bazı noktalar yoğun olduğu için ve onun desteklenmesi lazım. Şikayet edebiliyoruz ama genel olarak Ankara'daki hani ulaşım mevzusu çok güzel. Ankara, banliyö dün de bahsettim. Banliyö, metro, minibüsler, taksiler, otobüsler her türlü imkanı var. Büyük şehir ve bu konuda iyi bir destek almış. Trenle zaten hem hızlı tren hem de kara tren geliyor. Ulusgar'da duruyor. Ulus'tan önce de bir yere uğruyor. Ulus'tan sonra da sanırım uğruyordu. Yani Ulusgar'da iniyorsunuz. Yine Ulusgar'da iner inmez hani metro var dibinizde. Metroya gidebilirsiniz. Ulus zaten şehrin göbeği ve hani biraz bir yürüme mesafesiyle otobüslere de ulaşırsınız. Ulusgar'dan da trenle geldiğinizde de ulaşım konusunda hiçbir sıkıntı yaşamazsınız. Zaten dün de söyledim. Ankara'daki her yol Kızılay'a çıkıyor.
Ben sana ulaşımların nasıl olacağını da soracaktım. Sen hepsini söylemiş oldun tek seferde.
Ha.
<laughs> Aynen.
<laughs> Olsun, tamam, iyi oldu. Burası da Anıtkabir'in girişi ve yoğunluk arkadaşlar. Şöyle bir girişi var. Evet arkadaşlar, şu anda Bahçeli denen yerdeyiz. Bu cadde öğrencilerin caddesiymiş. Kahve dünyası varmış burada. Evet arkadaşlar, şu an Bahçeli Evler'deyiz. Aşkabat Caddesi'ndeyiz. Burada biraz sizlere ben konuşacağım. Ahmet Hakan yanımda. Fiyatlar çok dikkatimi çekti. Çok uygun tavuk dürüm, ayran işte iki yüz yirmi lira. Şu an bir yerde okuyorum. Yaprak dönercisi, buranın döneri meşhurmuş. Biraz daha pahalı oluyor. Demin şeyi gördüm. Ne bileyim, Adana dürüm ayran yüz yirmi lira. Ondan sonra işte tavuk şiş ayran yüz on lira falan. Çok komik rakamlar. Hem İstanbul'da yaşamış hem Kırklareli'de yaşamış biri olarak. Hele zaten Kırklareli'ni anlatmıyorum. Orası dudak uçuklatan fiyatlardan başlıyor yani. Burada Adana yediğim paraya orada mahalle arasında bir tavuk dönerciden dürüm yiyebiliyorsun. İçeceksiz. Bahsetmek istedim. Burası Bahçeli Evler Aşkabat Caddesi. Burada iklim şartları nasıl? Yazın, kışın, dışarıdan gelecekler, doğudan, batıdan, kuzeyden, güneyden gelecek insanlar nasıl gelmeli buraya?
Ee, Ankara yazın yaşanılacak gibi değil. Yani çok güneşli, çok sıcak böyle. O serinliği yakalayabileceğin bir atmosfer de yok. Akşamları böyle çok hafif serinlemeye başlıyor ama kesmiyor. Onun dışında kışın ben Ankara'ya gelmeden önce herkes diyordu Ankara'nın ayazı, Ankara'nın soğuğu. Ya şöyle söyleyeyim, ben Malatya'dan geldim. Doğudan gelen için buranın kışı normal bir kış. Ama şimdi Ankara'ya genelde batıdan gelen insanlar olduğu için ve batı genel olarak doğuya göre biraz daha sıcak olduğu için öyle bir izlenim oluşturuyor. Ama Ankara'nın kışı normal bir kıştır. Batıdan gelenler için soğuk bir kıştır. Doğudan gelenler için hani gayet normal havası var.
Trakya'dan gelecek arkadaşlar, oranın deli kasırgaları, fırtına, rüzgarları, oralar daha berbat. Yani ben burayı görmedim ama orası çok soğuk. Ciddi anlamda Balkan soğuğu var yani orada.
Yok. Tabii evet, Balkan soğuğu söz konusu da burası sert karasal. Kışı batıya göre mutlaka daha soğuktur ama doğuya göre değil. İstanbul'un kışını da gördüm, İzmir'in kışını da gördüm. Yok şey değil.
Trakya bölgesi daha sert. Kuru bir soğuğu var. Akbil abonman fiyatları, normal öğrenci fiyatları.
Ee, abonman
Mesela öğrenciler abonman mı kullanmalı yoksa normal mi kullanmalı?
Öğrenciler her türlü abonman kullanmalı. Ben iki sene üç sene önce falan otobüsü net bir şekilde kullanmaya başladım. Ben normalde her sabah yürüyordum. Ulus'tan Sıhhiye'ye yürüyordum zaten. Yakındı. Ama şimdi hani Keçiören'deyim. Daha önce dış kapıda kaldım. Dış kapıya geçince artık otobüs kullanmaya başladım. Ben kullanmaya başlayınca otobüsler abonman doksan liraydı. Yok elli beş falan bilmiyorum. O civarlardaydı.
Ama bu bahsettiğin dönemler hangi dönemler yıl olarak?
iki bin yirmi bir sonu, iki bin yirmi iki başı falan doksan liraydı.
Tamam, şu an güncel fiyat nedir?
Şu an güncel fiyat üç yüz lira ama sınırsız biniş, yani sınırsız bir şekilde biniyorsun. Hani yüz yetmiş beş liraydı ben en son, en son abonman aldığımda ve sınırsız binişti.
Hı hı.
Yani o artı sınırsız biniş olması çok güzel. Çünkü Malatya'da sözüm ona abonman yapıyor ama çok saçma bir fiyata sınırlı bir biniş hakkı veriyor. Atıyorum işte şu an hani kafadan söylüyorum. üç yüz liraya yüz yirmi beş yüz elli biniş veriyordu. Hani onun abonman bir mantığı yok. Tam biletler yirmi bir lira falan. yirmi bir buçuk olabilir. Öğrenci bileti on buçuk ama abonman her türlü öğrencinin işini görecek şekilde. Başka?
Akbiliniz yoksa da kredi kartı yirmi beş lira basıyor bu arada arkadaşlar.
Aynen aynen yirmi beş lira basıyor da maalesef.
Onun da bilgilendirmesini yapayım.
Yani gelir gelmez buradan direkt hani öğrenci belgenizi alın ve öğrenci kartı çıkartın mutlaka.
Aynen. Benim bir de şöyle bir tavsiyem var. İlk gün bence yapmayın. Çünkü ilk gün çok yoğunluk oluyor. Birkaç gün sonra gidin.
İlk, aynen ilk gün ve şeye gidin. Mesela belli başlı yerlerde merkezleri var. Batıkent metroda vardı sanırım. Kızılay'da deli gibi sıra oluyor.
Hmm.
Kızılay'da yapmayın. Başka merkezler nerede öğrenin. Benim aklıma Batıkent geldi. Başka merkezlerde öğrenci kartını net bir şekilde çıkartın ya da abonmanı o şekilde yapın.
İnsanları nasıl? Nüfus yoğunluğu nasıl?
Genç nüfus çok ciddi oranda var. Yaşlı nüfus da zaten Ulus'ta birikiyor. Ulus'a geldiğinizde yaşlı tayfayı orada göreceksiniz. Ya, İnsanı her şehirde olduğu gibi iyisi kötüsü çok var.
İnsanı nasıl peki?
Büyük şehirler biraz daha bu konuda çok çeşitli olduğu için kötüye rastlama oranınız yüksek. O yüzden olabildiğince dikkatli olun. Her anlamda dikkatli olun. Birine bir şey sorduğunuzda bile dikkat edin ama bu şehrin genel yapısı değil. Genel olarak hani bütün büyük şehirlerde bu var.
İyi, gelecek olan arkadaşlara şimdiden hayırlı olsun.
Yani umarım umarım faydalı olabilmişimdir.
Ankara öğrenci gözüyle bu şekilde.
Yani olabildiğince destek olmaya çalıştım.
İlla olunmuştur yani.
Görüşmek üzere o zaman.
Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Videoyu
Yorumlarda sorulan sorulara cevap vermeye çalışacağız.
Aynen. Videoyu beğenip de kanala abone olmayı da unutmayın arkadaşlar.
Kesinlikle. Aynen o kadar yani yorum yaptık yarım saat.
Aklımıza gelenleri anlattık. Gelmeyenleri de aşağıya sorun. Ona göre cevaplandırırız. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.